Bu ay alıyorum o şeyi. Zaten ocağın parasını ödemeyeceğim. Bir ay bedava diyor ya.
Evet. Zararı yok ki zaten.
Ocağı ödemeyeceğim zaten. Zarar yok mu? Sizin de alsam zarar yok.
İlk ay ücretsiz ya.
Ücretsiz ya ilk ay yazıyor ya orada.
Ha.
Ocağı da zaten sizinkini kullanacağım.
Metin'in zararı yok.
Bitti.
Evet.
Şubat'ında bunu ödeyeceğim işte. yüz otuz dokuz doksan. Çaktın mı? Şu an bir ay bedava ya bu hani. Hı hı. Şu an aldığım zaman para ödemiyorum bir ay.
Evet. Evet. Ücretsiz veriyor bir ay.
Kullanmasam bile o kalsın orada öyle ama.
Kampanya işte ya sana
Bizim amaç ne biliyor musun? iki bin yirmi üçe girdiğin an zamlanıyor ya. Bizi etkilememesi o zamlar. Bir kırk lira koyar hiç yoksa amına koyayım. otuz kırk lira koyar. O otuz kırk lira koymaması için.
kim?
Anladın mı? Bize hiçbir şey yok yani onun. Zarar, karı da yok, zararı da yok.
Ya aslında hiç kullanmamak lazım babara soktuğum şeyini ya.
Mecbursun abi, kullanmamak lazım diyorsun da neyi
Kullanmak lazım ama benim paket olmuş amına koyayım en uygun paket, en uygun şuraya, en uygun paket amına koyayım yüz otuz beş liraya alıyorum bak en uygun paketi.
paketler yüksek abi. Fatura abi, faturada da faturasız da ücret çok yüksek.
Bak Turkcell.
En iyi ev internet abi.
Ha? Bak. Turkcell'de çıkan pakete bak şimdi. Bak. Ha, bak. Bak. Gördün mü? yüz yetmiş beş. Bak kırk gigabayt abi daha amına koyayım. Yani yüz elli, yüz altmış amına koyayım.
<coughs> Bende o kadar çıkmıyor yine. Uygun çıkıyor bende de. Sana çok yüksek çıkıyor.
Ben onu yarın araştırayım bir. Zaten ilk ayda bedava.
Niye yarışacaksın ki?
TürkNet diyorum. Başvurulan yarın olmadı.